Kur'an-ı Kerim Allah'ın asla bağışlamayacağı kişilerden bahseder. Rabbim bizleri onlardan olmaktan muhafaza eylesin. Kimmiş bunlar? Muhammed Suresi otuz dördüncü ayet bunları açıklıyor. Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. İnnellezîne keferu. Öncelikle kafirler. Ama sadece kafirlikleri kendilerine değil ve saddu an sebilillah. Ömürlerini, mücadelelerini daima Allah yolundan insanları alıkoymak üzere seferber ediyorlar. Yani bütün çalışmaları, gayretleri, idealleri e, küfre hizmet etmek, insanları Allah yolundan uzaklaştırmak için çaba içerisindeler. Sonra sümme mâtû ve hum küffâr. Bu haldeyken, bu vaziyetteyken tevbe etmeden de ölüyorlar. Yani küfre hizmet ederken o iş üzerinde e, tevbe nasip olmadan ölüyorlar. İşte bu kişiler diyor, felen yağfirallahu lehum. Allah onları kesinlikle bağışlamayacaktır. Neden? Çünkü yolu belli, izi belli, gayesi belli, davası belli. Hem inanmıyor hem de küfre inanmamaya hizmet ediyor. Rabbim muhafaza eylesin.